Tahtadaki adım karanlığa geri sayayım, siyah siyah bir araba, adımları geri atın. Faydasıdır boşlukta durabilen o bu çapır sayın sayın beni sayın, sağa sola salla sayın. Er ya da geç doğan her ışık burada ölür, doğu ya da doğu ama sonuç yaşamak sömür. Soğuk benim içim soğuk, kapalıdır ampul görür, kandillerde SMS'le ısınıyoruz buna şükür. Dünya malına bu kafa bile ters, toprağa zamı ekip alınıyor keş, leş gibi geziniyoruz aga bu ne pes.
Sercan sen çocuklara haber ver, Ajan 14'ten yeni plan geldi.
Abi ben Berk'e tam olarak güvenmiyorum yani şu an, haberin olsun. Yani adam direkt içimize girdi, bak sonu geçenki gibi olmasın. Ben Lester'a bu adamı sorgulatayım diyorum.
Abi şimdi sorgulatalım tamam da adam demeyecek mi amına koyayım şimdi mi sorgulatıyorsunuz diye. Dur bakalım bir gözlemleyelim. Hemen suyu bulandırmayalım Sercan.
Peki abi yani sen bilirsin, ben çağırıyorum çocukları.
Bu da bize ihanet ederse artık kulağına eğilirim. Tak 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 saydırırım. Evet beyler, eğer hazırsanız yeni görevimiz var.
Nedir abi yeni görev? Biz hazırız.
Öncelikle beyler operasyona artık kulaklık telsiz ile devam edeceğiz.
Mantıklı bir araç ya. İhtiyaç vardı böyle bir şeye.
Bu bize Lester'dan ufak bir hediye.
Beyler bu sayede daha iyi iletişim kurabileceğiz ve operasyon boyunca telsizler hep açık kalacak.
Peki her an mı açık olacak? Yani çişe falan gitsek duyacağız mı?
Ostur'dan haberim olacak. 4 kişilik bir ekibiz ve kesintisiz iletişim şart.
Haklısın abi. Yeni görev nedir?
Beyler bu gece karakoldan evrak alacağız. Siz arkadaki çıkışta bekleyeceksiniz.
Anladım abi. Peki nasıl gireceksiniz? Zor olmaz mı biraz?
Çaktırmadan yanaş bakalım başımıza ne gelecek.
Ben sarhoş değilim.
Devrim yoruldum ya. Cidden yoruldum ya. Her şey geç bir de böyle uğraşıyor.
Ben asla ama asla sarhoş değilim. Ben sarhoşsam buraya kusardım. Ama kusmadım. Kusayım mı?
Bunlar mı?
Yarının tarihi var sanırım abi.
Hadi kanıtlayın. Ben sarhoş olsam polis beni tutuklardı.
Hanımefendi polis karakolundasınız lütfen ama.
Ben diş hekimi zannetmiştim. Ama ben sarhoş değilim.
Sercan, aracı yok etmemiz lazım. Ajan 14 bize konum göndermiş. Bizi bekleyen bir araç ve 2 bidon benzin varmış.
Konuma göre ileride abi, geçelim bakalım.
Dök Sercan'ım dök, iyice dök, bol bol dök.
Abi sence yeter mi bu kadar? Ben de çıkayım da azıcık üstüne dökeyim.
Karanlık çöktü gelince, ölümler sustu bu gece. Atılır çığlık sessizce, sarardı yıldız güneşe. Kalıcı hisler devrildi, yapıcı işler evrildi. Tapıcı piçler gelişti, satıcı hedefler değişti. Hasretinle götür beni uzak diyarlara, hani neredeler gökteki yıldızlara? Firar olan alevlerin içindeki buz gibi soğuklara. Parçalandı bugün ışık yansımadı güzel hayat. Gelişe gelişe dolaşır kanımda, peşinde gölgem ve 3 4 5 anımla. Mahşer dünya, ölüm ve yaşamla zihin aciz, ruhlar fakir bu rüyada. Pisliğin içinde gözlerime körle, hiçliğin peşinde sözlerimle ölme. Sildiğim satırla translara geçme, bildiğim adamla o yollarda eskitme. Kendini parça parça parçaladı ruhum, benliğimi aşağı aşağı arşa çıkmış oluşu. Kalbini vura vura taşa dönme durumu, harbiden bu yaşamla duygu ölüm yok olur.
Gerekli belgeler toplandı. Ben bir ajan 14'ü arayayım. Bir adam varmış Sercan. Bizim profesörün eski ortağı. Ondan belgeleri almamızı istiyor.
Neyse çocuklara haber vereyim abi ben de o zaman. İstediğini de yerine getirelim.
Sen hala içiyor mu bek sigara? Oğlum al bir fırt bak, görev öncesi iyi gelir.
Ulan adamı sigaraya mı başlatıyorsunuz? Sigara sağlığa zararlı değil mi abicim? İçmeyin şu zıkkımı işte.
Bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok. Yanlış mıyım Sercan abi?
Abiler şimdi gerilmeyin ya, bir şey yok. İçmedim sayılır. Dudak arasına koyduk sadece.
Hayır yani nedir ya? İç dedik sadece.
Hadi abi gidelim.
Peki abi gidelim.
Bakın lan sizlere diyorum, kulağıma fısıltılar geliyor profesör hakkında. Etrafı daha fazla adamla doldurun, tamam mı? O ağzına da sıçarın senin.
Kendi paranoyamın içinde kayboluyorum. Buna izin verip içinizdeki şeytanla tanışıyorum. Karışıyorum, insanım, kendimi yok ediyorum. Kendi paranoyamın içinde kayboluyorum. Buna izin verip içinizdeki şeytanla tanışıyorum. Karışıyorum, insanım, kendimi yok ediyorum. Buna izin veriyorum, varlığımla çelişmeyi seviyorum. Milyonlar obez, milyarlar aç ama buna rağmen paraları saç. İnsan nedir, ben neyin nesiyim, bu nefesimin amacı nedir? Nasıl geldim, nasıl gideceğim, nasıl oldum, nasıl öleceğim? Sorulara rağmen mezarına gömeceğim. Renk körü insan gibi, görmeyen insan gibi, değer körü insan tipi, bazen deli bazen tiki. İnsan güçsüz, buna rağmen müthiş bir silah var, zekası kullanamadı. Yine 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 de insan dikkati değer bir hayvan. Kendi paranoyamın içinde kayboluyorum. Buna izin verip içinizdeki şeytanla tanışıyorum. Karışıyorum, insanım, kendimi yok ediyorum. Kendi paranoyamın içinde kayboluyorum. Buna izin verip içinizdeki şeytanla tanışıyorum. Karışıyorum, insanım, kendimi yok ediyorum. Kendi paranoyamın içinde kayboluyorum. Buna izin verip içinizdeki şeytanla tanışıyorum. Karışıyorum, insanım, kendimi yok ediyorum. Kendi paranoyamın içinde kayboluyorum. Buna izin verip içinizdeki şeytanla tanışıyorum. Karışıyorum, insanım, kendimi yok ediyorum. İnsanım insan, çevreye risk var, yaşayan ölüm. İnsanım insan, insanım insan, çevreye risk var, yaşayan ölüm. İnsanım insan, insanım insan, insanım insan, insanım insan, insanım.
Tahtadaki adım karanlığa geri sayayım, siyah siyah bir araba adımları geri atın. Paydasıdır boşlukta durabilen o bu çapır sayın sayın beni sayın, sağa sola salla sayın. Er ya da geç doğan her ışık burada ölür, doğu ya da doğu ama sonuç yaşamak sömür. Soğuk benim içim soğuk, kapalıdır ampul görür. Kandillerde SMS'le ısınıyoruz buna şükür. Dünya malına bu kafa bile ters, toprağa zamı ekip alınıyor keş.